Merhaba ve hoş geldiniz. Bugün e, gerçekten ilgi çekici bir konuya giriyoruz. yirminci yüzyılın iki dev zihni, fizikçi Wolfgang Pauli ve psikolog Carl Gustav Jung'un buluşması.
Evet, biri kuantum dünyasının mimarlarından, diğeri insan ruhunun derinliklerinin kaşifi. Oldukça sıra dışı bir birliktelik.
Aynen öyle. Elimizdeki kaynaklar da bu buluşmayı ve etkilerini inceleyen Harald Atmanspacher ve Christopher Fuchs'un derlediği kitaptaki makaleler. İşte von Baer, Gieser gibi farklı uzmanların katkıları var.
Hı hı, zengin bir derleme gerçekten.
Peki bizim buradaki amacımız ne? Şunu anlamaya çalışacağız. Bu iki büyük isim zihin ve madde arasındaki o kadim ilişkiyi, hani şu psikofiziksel problemi nasıl ele aldı?
Evet, o ikili görünüşlü tekçilik dedikleri fikir ve Jung'un o meşhur eş zamanlılık kavramı.
Aynen bu kavramlarla nasıl yeni bir gerçeklik anlayışı aradılar ve e, bu fikirler bugün bizim için, sizin için ne ifade ediyor? Buna yakından bakacağız. Hazırsanız hadi başlayalım.
Başlayalım.
Önce bir sahneyi kuralım isterseniz. Pauli kimdi? Nobel ödüllü kuantum mekaniğinin temelini atan bir dahi. Jung, analitik psikolojinin kurucusu, bilinç dışı, arketipler, bambaşka dünyalar gibi değil mi?
Görünüşte öyle ama ikisini bir araya getiren ortak bir arayış vardı aslında. Her ikisi de kendi alanlarının sınırlarına dayanmıştı ve mevcut bilimsel bakış açısının özellikle de bu zihin-madde ilişkisini açıklamakta e, yetersiz kaldığını hissediyordu.
Yani o dönemin katı materyalist ya da tam tersi, sadece zihne odaklanan yaklaşımları onları tatmin etmiyordu.
Kesinlikle. İşte burada ilginç bir isim öne çıkıyor. Markus Fierz. Pauli'nin asistanıymış kendisi ama sadece fizikle değil, felsefe ve Jung psikolojisiyle de çok ilgiliymiş.
Aa, ilginç bir bağlantı noktası.
Hem de nasıl? Kaynaklarımızda Pauli ile Fierz arasında tam üç yüz otuz altı mektup olduğundan bahsediliyor. Yani Van Bayer'in de işaret ettiği gibi Fierz sadece teknik fizik konularında değil, Pauli'nin Jung'la tartıştığı bu derin felsefi, kavramsal meselelerde de çok önemli bir e, diyalog ortağı olmuş. Bir nevi köprü görevi görmüş.
Ve bu entelektüel alışverişten Pauli-Jung varsayımı dediğimiz şey doğuyor. Nedir bu varsayım? Basitçe anlatabilir miyiz? Gerçi pek basit değil galiba.
Evet, biraz karmaşık ama temel fikir şu, zihin ve madde, hani hep ayrı düşündüğümüz bu iki şey aslında tamamen ayrı olmayabilir. Belki de ikisinin de temelinde yatan, henüz tam olarak kavrayamadığımız, ee, ne tam zihinsel ne de tam fiziksel diyebileceğimiz Nötr bir gerçekliğin iki farklı görünümü, iki farklı yüzü.
Yani ikili görünüşlü tekçilik dedikleri bu. O zamanlar için bu herhalde inanılmaz spekülatif bir şeydi. Günümüz bilimi ya beyin aktivitesi gibi fiziksel şeyleri ölçüyor ya da psikolojik testlerle zihinsel durumları anlamaya çalışıyor. Ama bu ikisinin de altında yatan o ortak nötr katmanı nasıl inceleyeceğiz?
İşte mesele bu. Henüz bir metodolojimiz bile yok bunun için. Ama şunu da unutmamak lazım. Bir zamanlar evrenin başlangıcı, büyük patlama gibi konular da saf metafizik sayılırdı. Bugün modern kozmoloji sağlam bilimsel temellere oturuyor. Yani kim bilir, belki bu fikirler de zamanla test edilebilir, araştırılabilir hale gelir.
Bu varsayımın en kışkırtıcı yönlerinden biri de şu sanırım. Eğer zihin ve madde bu kadar derinden bağlıysa, aralarındaki ilişki sadece bildiğimiz neden-sonuç ilişkisiyle ya da tamamen şansla, rastlantıyla açıklanabilir mi?
Hı hı.
Acaba anlamın kendisi de doğanın işleyişinde temel bir rol oynuyor olabilir mi? Bu bildiğimiz fizik yasalarına sanki üçüncü bir tür yasa eklemek gibi bir şey olurdu.
İşte tam bu noktada Jung'un o çok tartışılan eş zamanlılık kavramı devreye giriyor. Eş zamanlılık en basit tanımıyla anlamlı tesadüf demek.
Anlamlı tesadüf.
Evet, yani aralarında bildiğimiz bir nedensel bağ olmayan iki veya daha fazla olayın, ki genelde biri zihinsel bir olay, diğeri dış dünyada fiziksel bir olay oluyor, olayların bir şekilde anlamlı bir örüntü içinde bir araya gelmesi.
Peki Jung bunu nasıl açıklıyordu?
Jung genellikle bu bağlantıların arketip dediği, hani o kolektif bilinç dışımızdaki derin, evrensel imgeler ve kalıplar tarafından tetiklendiğini düşünüyordu. Ama kaynaklarımızda Hockenson gibi daha güncel araştırmacıların da adı geçiyor. Onlar bu olguyu e, karmaşık sistemler teorisi, faz geçişleri gibi daha modern bilimsel çerçevelerle açıklamaya çalışıyorlar. Yani belki de tamamen mistik bir şey değil de henüz anlamadığımız bir sistem dinamiği söz konusu.
Bu ikiliye meydan okuma fikri, Batı düşüncesinde neden bu kadar radikal karşılanmıştı? Sanırım biraz geriye, Descartes'a gitmemiz gerekiyor.
<laughs> Evet, kesinlikle. Descartes'in o meşhur "düşünüyorum, öyleyse varım" sözüyle aslında zihni, düşünen, yer kaplamayan res cogitans, bedenden yer kaplayan madde res extensa'ya çok net bir şekilde ayırması, yüzyıllarca sürecek bir zihin-beden ikiliğinin temelini attı. Pauli'nin arayışı ise tam da bu keskin ayrıma bir alternatif bulmaktı.
Peki Descartes neden bu kadar keskin bir ayrıma gitmişti? Genelde dinsel nedenler düşünülür ama...
Kaynaklarımızda E A. Burt'un ilginç bir analizi var. Burt'e göre Descartes'in asıl motivasyonu dinsel kaygılardan ziyade o dönemin yeni fiziği, yani Galilei fiziği olabilir. Galilei evrenin temel dilinin matematik olduğuna inanıyordu.
Bu yüzden renkler, sesler, kokular gibi niteliksel, öznel deneyimleri gerçek dünyanın dışına itip bunların sadece bizim hassas bedenimizde oluşan ikincil özellikler olduğunu öne sürmüştü.
Yani asıl gerçeklik ölçülebilen, matematiksel olan, diğerleri ikincil.
Aynen öyle. İşte Descartes bu ikincil, öznel niteliklere bir yer bulma ihtiyacıyla onları Galilei'nin bedeninden alıp tamamen ayrı, maddi olmayan bir ruha yani zihne yerleştirmiş olabilir. Bu, o meşhur zihin-beden ikiliğinin kökenine dair farklı bir bakış açısı sunuyor. Belki de her şey matematiği evrenin tek dili olarak görme çabasının bir sonucuydu.
Ne kadar ironik değil mi? Bir zamanlar bilimi sağlamlaştırmak için yapılan bu ayrım, şimdi kuantum fiziği gibi en temel bilim alanları tarafından sorgulanıyor. Kuantum mekaniği bu resime nasıl dahil oluyor peki? Sadece madde anlayışımızı değil, belki de gözlemci olarak bizim rolümüzü de değiştiriyor.
Tam olarak öyle. Kuantum mekaniği, özellikle de kübizm, kuantum bayesçiliği gibi bazı yorumları, o klasik, net, saat gibi işleyen matematiksel evren fikrine ciddi bir meydan okuma getiriyor. Kübizm savunucuları ki kaynak kitabımızın editörlerinden Christopher Fuchs da bu akımın önemli isimlerinden diyorlar ki, kuantum teorisi bize dünyanın nesnel, dışarıdaki bir resmini vermez.
Vermez mi? Peki ne verir?
Daha çok bir failin, yani sizin, benim gibi gözlem yapan, karar veren, eylemde bulunan bir öznenin dünyayla etkileşirken kullanabileceği bir tür kişisel kullanım kılavuzudur. Bir olasılık hesaplama aracıdır.
Bir dakika, bu çok radikal bir iddia. Yani bir kuantum durumu, diyelim bir elektronun spininin yukarı mı aşağı mı olduğu, dışarıda nesnel olarak var olan bir özellik değil de, benim o elektronla ilgili beklentilerim, inançlarımın bir ifadesi mi oluyor?
Aynen öyle. Ünlü olasılıkçı De Finetti'nin olasılık yoktur, yani nesnel bir gerçeklik olarak yoktur, sadece bizim inanç derecemizdir demesi gibi, Kübizm de diyor ki, kuantum durumları yoktur. Yani nesnel, önceden var olan şeyler olarak yoktur.
Bu bayağı sarsıcı. Bilimin temelini değiştiriyor gibi.
Evet, değiştiriyor. Kübizme göre bir kuantum ölçümü yapmak, önceden var olan gizli bir özelliği keşfetmek, ortaya çıkarmak değil. Tam tersine sizin dünyaya aktif olarak yaptığınız bir eylem ve dünyanın da size verdiği bir cevap. Bu etkileşim sonucunda sizin için, sizin deneyiminizde yeni bir gerçeklik, bir olgu yaratılıyor.
John Wheeler'ın deyimiyle her temel kuantum olayı temel bir olgu yaratma eylemidir.
Bu inanılmaz, gözlemci pasif bir seyirci değil, aktif bir yaratıcı oluyor yani.
Aynen. Bu bakış açısı gözlemciyi denklemin dışına atmak yerine tam merkezine koyuyor.
Peki bu durum Pauli Jung'un o ikili görünüşlü tekçilik fikriyle nasıl birleşiyor? Eğer gözlemcinin eylemi, zihinsel süreci, fiziksel bir sonucu yaratıyorsa, o zaman zihin ve madde arasındaki o keskin ayrım zaten bulanıklaşmış olmuyor mu?
O nötr, hem zihinsel hem fiziksel olmayan temel gerçeklik tam da bu fiilin dünya ile etkileşim kurduğu ne tamamen öznel ne de tamamen nesnel diyebileceğimiz bu alandır. Bu fikirler ister istemez Spinoza'yı da akla getiriyor.
Evet, Spinoza'nın tek töz ve onun farklı nitelikleri, düşünce ve uzam fikri.
Aynen. Spinoza da tek bir temel gerçeklik, töz olduğunu, bizim zihin, düşünce ve madde, uzam olarak algıladığımız şeylerin ise bu tek tözün farklı ama eşit derecede temel görünümleri, nitelikleri olduğunu savunmuştu. Kaynaklarımızda Seeger, Cambray gibi isimlere atıfla Pauli'nin de bu spinozistik görüşe, yani zihin ve maddenin aynı temel pastanın farklı dilimleri olduğu fikrine daha yakın durduğu belirtiliyor.
İlginç bir detay da var. Jung'un Spinoza'ya neden bu kadar az atıf yaptığı bir muammaymış. Belki de Spinoza'nın Jung'un yollarına ayırdığı Freud veya Einstein gibi figürlerle ilişkilendirilmesinden çekindiği için olabilir mi diye düşünülüyor. Kim bilir.
Olabilir tabii, ilginç bir spekülasyon.
Peki, eş zamanlılık konusuna tekrar dönersek. Bu anlamlı tesadüfler, bu uyarılmış korelasyonlar dediğimiz şeyler. Bunları biraz daha açabilir miyiz?
Tabii, Atmanspacher ve Farch kaynaklarımızda bu konuda oldukça faydalı bir ayrım öneriyorlar. İki temel tür zihin-beden bağlantısı, yani psikofiziksel korelasyon tanımlıyorlar.
Neymiş onlar?
Birincisi yapısal korelasyonlar. Bunlar her zaman var olan temel, sağlam, tekrarlanabilir bağlantılar. Mesela e, düşündüğümüzde beynimizde belirli aktivitelerin olması gibi veya stresin mide ağrısına yol açması gibi psikosomatik etkiler, bunlar bizim normal bağlantılarımız.
Anladım. Temel işleyiş yani.
Evet. İkincisi ise uyarılmış korelasyonlar. Bunlar işte bu normal temel çizgiden geçici sapmalar. İki yöne doğru olabilir bu sapmalar.
Nasıl yani?
Pozitif uyarılma. İşte bunlar Jung'un klasik eş zamanlılık dediği anlamlı tesadüfler veya E S P yani duyu dışı algılama benzeri deneyimler. Burada kilit nokta yaşanan olayın kişi için taşıdığı o yoğun anlam hissi.
Sıradan bir rastlantıdan farklı olarak derin bir kişisel yankısı oluyor.
Hı hı.
Negatif uyarılma, bunlar da daha çok ayrışma, yani dissociation dediğimiz durumlar. Kişinin kendinden, bedeninden veya çevresinden koptuğunu hissettiği anlar. Hani bazen anlatılan beden dışı deneyim iddiaları gibi. Burada sanki o normal zihin-beden bağlantısı zayıflıyor veya kopuyor gibi bir durum var.
Peki insanlar bu tür uyarılmış deneyimleri, yani bu istisnai durumları ne kadar sık yaşıyor? Bunlar sadece birkaç ilginç hikaye mi yoksa daha yaygın mı?
Kaynaklarda Almanya'da yapılmış bazı anket çalışmalarına Fach, Schmidt-Knittel gibi araştırmacıların yaptığı atıflar var. Bu çalışmalar gösteriyor ki insanların hiç de azımsanmayacak bir kısmı hayatlarının bir noktasında öngörücü rüyalar gördüğünü, telepati benzeri hisler yaşadığını veya işte bu tür anlamlı tesadüflerle karşılaştığını belirtiyor. Yani istisnai deneyimler deniyor bunlara genel olarak.
İlginç. Peki bu deneyimler ne zaman daha çok yaşanıyor?
Genellikle büyük yaşam krizleri, hastalıklar, yas süreçleri gibi yoğun duygusal çalkantı dönemlerinde bu tür deneyimlerin sıklığının arttığı gözlemlenmiş. Sanki o normal yapısal düzen biraz sarsıldığında bu tür olağan dışı bağlantıların kurulması daha olası hale geliyor gibi.
Bu pozitif uyarılmış korelasyona, yani eş zamanlılığa somut bir örnek verebilir misiniz? Daha iyi canlanması için zihnimizde.
Tabii, Charles Tart'ın Akhtar El ve Faç'ın da alıntıladığı bir vaka var, oldukça çarpıcı. Genç bir adam, komada olan çok yakın arkadaşı Mike'ı rüyasında görüyor. Rüyasında Mike gayet iyi görünüyor, onunla konuşuyor, iyi olduğuna endişelenmemesini ve annesinin birazdan arayıp haber vereceğini söylüyor.
Vay canına.
Genç adam uyanıyor tabii şaşkınlık içinde ve sadece birkaç dakika sonra telefon çalıyor. Arayan Mike'ın annesi. Oğlunun o sabah vefat ettiğini söylüyor. Genç adamın ilk tepkisi ne oluyor biliyor musunuz?
Ne diyor?
Biliyorum diyor, Mike bana söyledi. Bu deneyimin onun ölüm korkusunu tamamen yenmesine ve hayata karşı yeni bir bakış açısı kazanmasına neden olduğunu anlatıyor sonrasında. İşte bu, nedensel olarak açıklayamadığımız ama olayları yaşayan kişi için son derece derin bir anlam taşıyan bir olaylar zinciri. Tam bir eş zamanlılık örneği gibi.
Gerçekten tüyler ürpertici ve düşündürücü bir hikaye. Peki, diğer yandan Hocenson'ın bahsettiği o karmaşık sistemler, faz geçişleri ve hatta ejderha krallar yaklaşımı neydi? Bu tür olayları nasıl yorumluyor?
Hockenson konuya biraz daha farklı, sistemik bir açıdan yaklaşıyor. Biliyorsunuz, karmaşık sistemlerde mesela hava durumu, ekonomi, hatta insan psikolojisi gibi bazen ani değişimler olur, sistem bir durumdan diğerine atlar. Buna faz geçişi denir.
Bir de ejderha krallar, Dragon Kings diye adlandırılan olaylar var. Bunlar istatistiksel olarak beklenenin çok çok dışında, aşırı nadir görülen ama meydana geldiklerinde sistemi kökten değiştirebilen devasa olaylardır.
Tamam.
Kral olayının tetiklendiği anlardır. Jung'un meşhur bok böceği vakasını hatırlarsın.
Evet, hasta altın rengi bir bok böceği rüyasını anlatırken pencereye benzer bir böceğin çarpması.
Aynen. Hockenson bunu o terapi sisteminde biriken gerilimin, enerjinin aniden, beklenmedik ama son derece anlamlı bir olayla boşalması sistemi dönüştüren bir tür ejderha kral olayı olarak yorumluyor. Daha dinamik bir açıklama getiriyor yani.
E, bu da ilginç bir perspektif, olayı daha süreç odaklı ele alıyor. Peki tüm bu tartışmaların Pauli ve Jung'un düşüncelerinin merkezinde bir de sembol kavramı var. Onlar için sembol ne ifade ediyordu? Sadece bir şeyin yerine geçen basit bir işaret miydi?
Çok daha fazlasıydı aslında. Suzanne Geiser'in makalesinde de vurgulandığı gibi Jung için sembol sadece bilinen bir şeyi temsil eden statik bir işaret, mesela bir trafik levhası değildi. Sembol yaşayan, dinamik bir şeydi. Henüz tam olarak bilince çıkmamış, kavrayamadığımız daha derin bir gerçekliği, bir potansiyeli işaret eden, hatta o gerçekliğin enerjisini taşıyan bir köprüydü adeta.
Peki, bir fizikçi olan Pauli'nin sembollere bakışı nasıldı? O da benzer mi düşünüyordu?
Evet, oldukça benzer. Pauli, özellikle kendi gördüğü rüyalarda, saat, atom çekirdeği gibi fiziksel kavramların hiç beklenmedik, kişisel ve derin sembolik anlamlarla yüklü olarak karşısına çıkmasından çok etkilenmiş. Sembollerin bizim dış dünyadan aldığımız duyusal izlenimlerle zihnimizde oluşturduğumuz soyut kavramlar arasında bir köprü kurduğunu düşünüyordu. Hatta belki de bu köprüyü kuran mekanizmanın Jung'un arketipleri olabileceğini öne sürüyordu.
Daha da ileri gitmiş anladığım kadarıyla.
Evet, hatta hem zihinde, psişede hem de maddede işleyen, ikisinin de temelinde yatan ortak nötr bir dil olabileceğine ve bu dilin temel yapı taşlarının da semboller olduğuna inanıyordu. Pauli için sembol neredeyse Kant'ın o ulaşılamaz kendinde şey, Ding an sich kavramının yerine geçebilecek, gözlemciyle gözlemleneni ayıran o klasik ikiliyi aşan yeni bir temel gerçeklik birimi gibiydi. Yani sembol hem zihinsel hem de fiziksel olanı kendi içinde barındıran bir potansiyele sahipti.
Günümüzde bu sembolik düşünce yetimizin kökenlerine dair yapılan araştırmalar var mı? Bu fikirlerle örtüşüyor mu?
Evet, kaynaklarda Henshilwood ve Derrico'nun derlemesine bir atıf var bu konuda. İnsanlarda sembolik düşüncenin nasıl evrimleştiğine dair modern teoriler var. İşte özyineleme, recursion dediğimiz karmaşık yapıları iç içe kurabilme yetisi, anne bebek arasındaki ilk etkileşimlerin sembolik düşünceyi başlatmadaki rolü, başkalarının niyetlerini, zihinlerini anlama yetimiz, zihin teorisi, hatta kendi düşüncelerimiz üzerine düşünebilme, üst temsil gibi kavramlar. Bunların hepsi Pauli ve Jung'un sezgisel olarak işaret ettiği o derinliğe, yani sembollerin sadece basit etiketler olmadığı, çok daha temel, bilişsel ve belki de varoluşsal temellere dayandığı fikrine yankı yapıyor gibi görünüyor.
Peki, e, tüm bu gerçekten karmaşık ve bir o kadar da büyüleyici fikirleri şöyle bir toparlayacak olursak, Pauli ve Jung'un bu ortak arayışı, bu derinlemesine sorgulaması bize ne söylüyor? Bugün bizim için neden önemli olabilir?
Bence en temel mesaj şu: zihin ve madde arasına çizdiğimiz o katı duvar belki de sandığımız kadar kalın ve geçirimsiz değil. Pauli ve Jung bu ikisinin aynı madalyonun iki farklı yüzü olabileceği gibi radikal bir ihtimali düşündüler. Bu da gerçekliğe çok daha bütüncül, daha bağlantılı bir bakış açısı getiriyor.
Özellikle kuantum fiziğinin getirdiği sorgulamalarla birlikte.
Kesinlikle kuantum fiziğinin özellikle de kübizm gibi yorumlarının da işaret ettiği gibi gözlemcinin rolü, nesnel gerçeklik dediğimiz şeyin ne olduğu gibi konular zaten ciddi bir şekilde masaya yatırılıyor. Bu yüzden Pauli ve Jung'un fikirleri zihin, madde, nedensellik ve özellikle de anlam gibi kavramlar hakkındaki yerleşik, belki de sorgulamadığımız varsayımlarımızı gözden geçirmemiz için bizi teşvik ediyor.
Yani belki de günlük hayatta karşılaştığımız o tuhaf tesadüfler, içimize doğan o garip hisler veya anlam veremediğimiz rüyalar. Belki bunlar sadece beynimizin rastgele öğrettiği şeyler ya da anlamsız gürültüler değildir. Belki de Pauli ve Jung'un işaret ettiği gibi zihin ve dünya arasındaki daha derin, henüz tam olarak haritalandıramadığımız bağlantıların, o nötr alanın ipuçlarıdır.
Tam olarak öyle. Bu fikirler bence özellikle belirsizliğin ve karmaşıklığın giderek arttığı günümüz dünyasında kendimizi, bilincimizi ve evrendeki yerimizi farklı bir gözle değerlendirmemize yardımcı olabilir. Yani bilimin, felsefenin ve psikolojinin sınırlarını zorlayan cesur bir düşünce deneyi bu aslında.
Gerçekliğin bizim onu sıkıştırdığımız o zihin madde, öznel, nesnel gibi kategorilerden çok daha akışkan, çok daha gizemli olabileceğini hatırlatıyor.
Ve o zaman sizi üzerinde biraz daha düşüneceğiniz son bir soruyla baş başa bırakalım. Acaba anlam dediğimiz şey sadece bizim olaylara sonradan atfettiğimiz tamamen öznel bir yorum mu? Yoksa tıpkı kütle çekimi veya elektromanyetizma gibi evrenin kendi dokusuna işlenmiş, nedensellikten farklı işleyen ama yine de temel bir düzenleyici ilke olabilir mi? Eğer öyleyse bu bizim gerçeklik anlayışımız ve yaşamlarımız için ne anlama gelirdi? Bir sonraki derinlemesine analizimizde tekrar buluşmak dileğiyle, hoşça kalın.
Hoşça kalın.